Merhaba çocuklar. Ben Yakın Doğu İlkokulu dördüncü sınıf öğretmeni Gülin Yüksel. Sizlerle birlikte Yakın Doğu İlkokulu'nun uyguladığı uzaktan eğitim programına devam ediyoruz. Dersimiz matematik. Konumuz kesirler. Bugün sizlerle birlikte kesirler konusunda neler öğreneceğiz? Bugün bir çokluğun basit kesrini bulmayı öğreneceğiz. Bunu öğrenmek için elimizde şu soruların olması gerekmektedir. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Önce bir hatırlatma yapalım. Kesir ne demekti? Kesir sayısal bir ifadeydi. Kesir bütünün eş parçalarını ifade etmekteydi. Kesir sayıları kesir çizgisiyle birlikte yazılır. Kesir çizgisinin altındaki sayıya payda, paydanın anlamı ise bir bütünün kaç eşit parçaya ayrıldığını gösterirdi. Kesir çizgisinin üzerindeki sayıya pay diyorduk. Pay ise bir bütünün eş parçalarından kaç tanesinin alındığını gösterirdi. Portakallarımız tabağın içerisinde dokuz tane portakal var. Bu portakalın üçte ikisi kaç portakal eder onu bulacağız. Düşünelim, nasıl bulabiliriz? dokuz tane portakal, üçte iki. Yani dokuz portakalımızı üç gruba ayıracağız. Her bir grup üçte biri temsil edecek. Yani dokuz portakalımızı üç gruba böleceğiz. Hadi bölelim. Her bir tabağın içerisine portakallarımızı pay ettik, böldük, paylaştırdık. Her grubun içinde üçer tane portakal oldu. Yani her tabakta üç tane portakal var. Her bir tabak üçte biri temsil ediyor. Biz üçte ikisini istiyoruz. O zaman bir tabağı çıkaralım. Dokuz portakalın üçte ikisi altı portakal eder. Şimdi de bunu model üzerinde görelim. Bütünümüz üç eşit parçaya ayrılmıştır. Çünkü paydamız üç. Dokuz bütünümü teşkil ediyor. Üçte ikisini istiyorum. O zaman dokuzu üçe böldüm.
Her bir grupça üç yazdım. Şimdi üç, üç daha altı ya da iki kere üç, altı. Benim dokuz portakalımın üçte ikisi altı eder. Biz de öyle bulmuştuk zaten. Demek ki burada paydaya bölüp bulduğum cevabı pay ile çarpıyorum. Devam edelim. Sepetimizde yumurtalar var. Burada yirmi dört yumurta varmış ve bu yirmi dört yumurtanın altıda biri kırılmış. Geriye kalan yumurtaların kaç tane olduğu soruluyor. O zaman yirmi dört yumurtayı, bütünümü altı gruba ayıralım. Yani yirmi dördü altıya bölelim. altı grupta dörder tane yumurtam var. Şimdi çocuklar altı bölü altıdan bir bölü altısını çıkaralım. Çünkü bir bölü altısı kırılmıştı. Geriye kalanları sorardı bana. altı bölü altı çık bir bölü altı eşittir. Paydan payı çıkardım. altıdan bir çıksın beş. beş bölü altı. beş bölü altıyı bulmak için ya toplarım dört, dört daha, dört daha, dört daha, dört daha ya da beş tane dört derim. beş kere dört yirmi. yirmi dört yumurtanın beş bölü altısı yirmiye eşittir çocuklar. bir bölü altısı kırılmıştı, yani dört tanesi kırılmıştı, yirmi tanesi sağlam duruyor. Ne yaptık çocuklar? Bir bütünün istenen basit kesri kadarını bulmak için bütün önce paydaya bölünür, çıkan sonuç ile pay çarpılır. Şimdi sorularımıza geçelim. Birinci problemimiz. otuz sayısının beşte üçü ya da üç bölü beşi kaçtır? Model olarak çizdiğim bütünden her biri beşte biri temsil ediyor. Ben üç bölü beşini istiyorum. O zaman otuzu beşe böleceğim. Bulduğum cevabı pay ile çarpacağım. Payım kaç? üç. üç kere altı, on sekiz. Cevabım on sekiz. otuz sayısının beşte üçü on sekiz eder. İkinci problem. yirmi sayısının beşte ikisini bulalım. yirmi bütünüm. Paydam beş. yirmiyi beşe böldüm, dört buldum. beşte biri buldum. Sonra bulduğum cevabı dördü iki ile çarpıyorum çünkü paydam iki. iki kere dört, sekiz. yirmi sayısının beşte ikisi sekiz eder.
Üçüncü problem. Dedem seksen bir yaşındadır. Babamın yaşı ise dedemin yaşının dokuzda beşi kadardır. Buna göre babam kaç yaşındadır? Babamın yaşını bulmak için seksen bir böl dokuz çarp bulduğum cevabı beş ile çarpacağım. seksen biri dokuza böldüm, dokuz. dokuzu beş ile çarpıyorum. beş kere dokuz kırk beş. Babamın yaşı kırk beştir. Ne yaptık? Bütünü paydaya bölüp bulduğumuz cevabı pay ile çarptık. Çok basit değil mi çocuklar? Dördüncü sorumuz. Bir otomobil iki yüz kırk kilometrelik yolun yedi bölü sekizini tamamlıyor. Bu otomobilin gittiği yol kaç kilometredir? Otomobilimin gitmesi gereken yol iki yüz kırk kilometre. Ama hala yedi bölü sekizini tamamlamış. Hemen çizelim gideceği yolu. Kaçtı? iki yüz kırk kilometre. Peki iki yüz kırkı paydaya böldük. sekiz. Her bir noktam otuz kilometreyi ifade etmektedir. Şimdi pay ile çarpıyorum otuzu. yedi tane otuz, iki yüz on. Demek ki arabam iki yüz on kilometre gitmiş. Gidilen yolu gösteriyor. Hadi bakalım. Arabamız gitsin. Evet çocuklar, iki yüz kırk kilometrenin yedi bölü sekizi iki yüz on kilometredir. Beşinci problem. dört E sınıfında yirmi dört öğrenci vardır. Bu öğrencilerin iki bölü üçü erkek öğrencidir. Buna göre sınıftaki erkek öğrencilerin sayısı kaçtır? Hemen bulalım. yirmi dördü bütünümüzü paydaya bölelim. yirmi dört bölü üç eşittir sekiz. Şimdi de sekizi pay ile çarpalım. iki tane sekiz, on altı. Bu sınıfta on altı erkek öğrenci vardır. Altıncı problem. yüz metrelik kumaşın onda yedisi satılmıştır. Satılmayan kumaş kaç metredir? Burada iki aşama var çocuklar. Satılmayan kumaşı istiyor bizden. Peki birinci aşamada bütünümü yüzü ona böldüm, onu buldum. yedi tane on yetmiş. yetmiş metresini sattık. Peki bize neyi sorar? Satılmayanı sorar. O zaman bütünden, yüzden yetmişi çıkardım. otuz metresi de satılmadı. Peki çocuklar, bunu başka yolda da yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. Hadi deneyelim. Bütünüm on bölü on. on bölü ondan satılan kumaşı çıkardım. yedi bölü on. Geri kalan üç bölü on. Şimdi bütünün, yüzün üç bölü onunu bulacağım. yüzü ona böldüm. on.
Bulduğum cevabı payla yani üç ile çarpıyorum. üç kere on, otuz. Aynı cevabı bulduk. Matematikte bir sürü çözüm yolları vardır. Unutmayınız. Yedinci problem. Amir iki yüz T L'sinin beşte birini harcadı. Geriye kaç T L'si kaldı? Amir harcadığı parası beşte bir, geriye kalanı soruyor bize. Gene iki aşama yapacağız. Önce bütünümü iki yüzü paydaya böldüm. beşe, kırk. Beşte birini harcadığı için payım bir, bir ile kırkı çarpıyorum. kırk T L'sini harcadı. Geri kalanı bulmak için iki yüzden kırkı çıkardım. yüz altmış T L'si geri kalmış. Cevabım yüz altmış. Şimdi ikinci şekilde çözelim. beş bölü beş Amir'in parası. bir bölü beşini çıkardık. dört bölü beş kaldı. Eğer biz şimdi dört bölü beşini bulursak iki yüzün, iki yüzde beşe böldüm. kırk. dört ile kırkı çarptım. dört kere dört on altı. sıfırı sonuna koydum. yüz altmış. yüz altmışı buldum yine çocuklar. İki yoldan da yapabilirsiniz. Hangisi size kolay gelirse. Sekizinci problem. altmış dakikanın üç bölü beşi kaç dakikadır? Nasıl yapacağız? Bütünü altmışı paydaya yani beşe böleceğiz. Bulduğumuz cevabı pay ile çarpacağız. Hazır? altmış bölü beş on iki. üç kere on iki otuz altı. altmış dakikanın üç bölü beşi otuz altı dakika eder. Çok basit değil mi çocuklar? Eminim çarçabuk öğrendiniz. Dokuzuncu problem. Azra her gün babasından aldığı on liranın üç bölü beşini biriktiriyor. Buna göre Azra bir ayda kaç lira biriktiriyor? Çözümü nedir çocuklar? Bütünüm on ile beşi bölüyorum. Ondan önce model üzerinde gösterelim. Bütünüm on lira. Ben kaçını istiyorum? üç bölü beşini istiyorum. O zaman onu beşe böldüm. iki. üç ile çarpıyorum. iki kere üç, altı. Bir günde Azra altı lira biriktiriyor. Soru bitmedi. Bana diyor ki buna göre Azra bir ayda kaç lira biriktiriyor? Matematikte ay otuz gün olarak alınır biliyorsunuz çocuklar. O zaman otuz tane altı yüz seksen. yüz seksen lira biriktiriyor Azra bir ayda. Aferin Azra'ya. Tutumlu bir öğrenci.
Onuncu problem. Sercan kumbarasındaki paranın onda üçü ile kitap almıştır. Sercan'ın kumbarasında doksan T L olduğuna göre Sercan kitaba kaç T L ödemiştir? Hadi bulalım. Bütünüm doksan. doksanı paydaya ona böldüm. dokuz. Şimdi de üç kere dokuz yirmi yedi. Sercan kitabına yirmi yedi lira ödemiştir. Bunu şekil üzerinde de gösterelim. Bütünüm on eşit parçaya ayrılmıştır. Bütün doksandır. Biz bunun kaçını istiyoruz? üç bölü onunu istiyoruz. doksanı ona böldüğümde dokuz oluyor. üç kere dokuz yirmi yedi ediyor. Çok kolay değil mi? on birinci problem. Bir okulun öğrenci sayısı yedi yüz ellidir. Bu öğrencilerin beşte biri mezun oluyor. iki yüz öğrenci yeni kayıt olursa okulun mevcudu kaç olur? yedi yüz ellinin beşte birini bulalım. Yani yedi yüz elliyi beşe bölelim. yedide beş bir tane, bir tane beş beş. yediden beş çıksın iki, beşi indirdim. yirmi beşte beş, beş tane, beş tane beş yirmi beş. Çıkardım, sıfırı indirdim. sıfırda beş yok. Cevabım yüz elli. Bir tane yüz elli, yüz elli mezun oldu. Geriye kalanları bulmak için yedi yüz elliden yüz elliyi çıkardım. altı yüz öğrenci. iki yüz öğrenci de yeni gelmiş. O zaman altı yüz topla iki yüz eşittir sekiz yüz öğrenci bugün okulda öğrenim görmektedir. on ikinci sorumuz. beş yüz tane portakalın önce onda yedisini sonra onda ikisini sattık. Kaç tane portakal satmış olduk? Hemen burada çocuklar kesirlerde toplama yapmamız gerekir. Yani yedi bölü on ile iki bölü onu toplayacağız. Nasıl toplardık? Payları toplar, paydayı aynen yazardık. yedi iki daha dokuz, payda aynen yazıldı. onda dokuz. Şimdi beş yüzün onda dokuzunu bulalım. Yani beş yüzü ona bölelim. Kolay bölme yapalım çocuklar. ellide on beş tane, sıfırı da sonuna yazdık. elli. Şimdi de elliyi dokuzla çarpalım. dokuz tane elli eşittir dört yüz elli. Demek ki dört yüz elli tane portakalı satmışız.
Yani beş yüzün onda dokuzu dört yüz elli eder. elli tane portakalımız da geriye kalmış. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz buraya kadar. Derslerimize gereken önemi verelim. Sağlıklı beslenelim. Bol bol meyvelerimizi yiyelim. Kitaplarımızı okuyalım ve kendimize iyi bakalım. Sizleri sevgiyle kucaklar, iyi günler dilerim. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.